Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki videomuza Yelan çıkarmıştık ve Yelan'a silah atmayı deneyecektim arkadaşlar. Fakat silah atmadan önce ben attım ve biriktirmedim daha doğrusu, açık sözlü olun.
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from.
Biraz sabırsızdım. Attım arkadaşlar ve Yelan'a istediğim silah gelmedi.
Need me to come up with some for you?
Fakat gelen silah Yelan'ın değil, diğer banner'daki karakterin silahıydı. Açıkçası kaybetmediğime mutlu oldum. Çünkü silah banner'ı bayağı bir sıkıntılı biliyorsunuz hepiniz. Bu geldi. Sağlık olsun diyelim. Yani Yelan'ı 90 level yaptım gençler. Fakat hiçbir artifact kasmadım. Daha bunun için uğraşıyorum. Domain girdim ama kendi artifact'lerini falan kasmaya başladım işte. Emblem seti iyi gider diyorlar. Emblem seti dönerim olmazsa. Yani Yelan benim için bayağı yardımcı olabilecek bir karakter. Çünkü Yelan bayağı güzel biliyorsunuz ki. EBS takımı için güzel gideceğini tahmin ediyorum. Bu arada arkadaşlar yeni gelen map'i ben keşif olarak fullledim. Hepsini %100 yaptım. Diğer map'lerim de zaten %100. Yani bu konuda sıkıntı yaşamıyorum artık. Yeni gelen map'leri direkt ben fullleyip ondan sonra bir dahaki gelecek map'lerde kolaylık sağlıyorum kendime. Şu anda oyunda yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Görevler de kalmadı. Yan görevleri falan da yaptım. Açıkçası şu harita, yani şu bölgeyi biraz zor fullledim. Şu biraz daha kolay oldu. Şu biraz daha zor. Şu da üçüncü olarak biraz daha böyle zordu. Çok chest vardı. Ama yani şükürler olsun fullledim. Bu karakteri videomuzun açıklama kısmında Twitch kanalım vardır arkadaşlar. Bu karakteri ben canlı yayında kasmaya başladım. Canlı yayında işte böyle domain giriyorum. Ondan sonra artifact atıyorum. Artifact dönüştürüyorum falan gibisinden.
I got a new letter from an informant.
İşte bu sabah canlı yayındaydım arkadaşlar.
Looks like the situation has changed.
Ya dedim bir sallayayım dedim öyle rastgele. Salladım, ana baktım geldi. Kendi silahı değil ama şu karakterle Line'ın silahı. Line'i bilmiyorum, ben sevmedim pek. Hani bu kendi orijinal silahı gelmedi ama diğer karakterin silahı geldi. Sağlık olsun, bir şey diyemeyiz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videomuzun açıklama kısmında Twitch adresim var. Oradan canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oradan bize katılıp bizimle sohbet edebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.